Evet.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Hay ben seni çıkaracağım.
Video çok yanlış bir yerde başlattık.
Evet.
Evet.
Şansımı sikeyim.
Şimdi giriş yapabiliriz.
Evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımızın ilk videosunu atıyoruz. İlk videomuzda HOBO oynayacağız.
Evet.
Neden mi? Çünkü biz flash oyunlar paylaşan bir kanalız.
O, B, Evet.
Ne diyorsun?
H, O, B, O.
Peki HOBO ne mi? HOBO adam dövme simülatörü.
Evet. Adam döveceğiz. Pislik yapacağız.
Evet.
<laughs>
Adamlara tüküreceğiz. Sümüğümüzü atacağız. Sıçacağız abi.
Mega sıçma yapacağız.
O bu oyunda yok.
Evet.
İkinci oyunda var.
O yüzden bu oyundan çıkıp
Mega sıçmayı görmek istiyorsanız videoya like atın. Like atarsanız da görüntülemeler iyi gelirse, izlenirseniz de HOBO 2 gelir. Play.
Like.
Lan Hobo'yu deştiler. Evet, hikayemize başladık. Polis geliyor, vuruyor diyor.
E.
Diyor.
D. D. D.
Evet, tükürüyoruz, geriyoruz. Kafasına çöp atıyoruz. Polis ölüyor.
Q mu? P mi?
Oğlum biz seni az önce dövmedik mi bak. Şu an sadece tekme ve yumruk ve tokatlık atabiliyoruz. Yumruk ve tekme tek atabiliyoruz. Bundan sonra kombolar yapa yapa daha pislik şeyler yapabileceğiz. Kusacağız, geğireceğiz, tüküreceğiz, sıçacağız.
Çıkacağız. Adam kaçtı yine ya. Bilemem.
Ve evet, ilk kombomuz tükürme.
Ama yapamıyoruz. Neden?
Neden bilmiyorum. Dur. Şunu alayım ben. Heh. Sonra geleceğiz. Atamayacağız. Çünkü ben kolsuzum.
Evet.
Koşamıyorum da. Koşmayı da beceremedim. Ben sadece yürüyorum.
Orta parmak çeken adam.
Lan bana şişe fırlatıyor orospu.
Evet.
Şimdi senin ebeni belanı, anneni, sülaleni, yengen, teyzeni, amcanı. Ve evet. Sümkürme yeteneğimiz de geldi.
SSA. Sümkürme.
SSA.
Sükürke.
Şunu da alalım.
Sasa.
Lazım olur. Lan. Burada kardeşim tek bir dilenci var. O da benim. Senin ben.
Adamı çöp arkasından dövüyoruz.
Adam mı? <laughs> Ve hot dogs. Aa, ne kadar tatlı bir çocuk. Evet, işte bu.
<laughs> Adamın ağzına.
Böyle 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 tükürüyoruz. Aha evet.
Evet, ufak çaplı bir kaza yaşandı.
Gel bakayım buraya.
Evet polis bey. Dilenci bir adam herkesi manyak gibi dövüyor. Kendisinin adı Hobo.
Sebebi yok. Sebebi yok.
Evet, herkesin ağzına sıçıyor.
Kendisi çok tipsiz.
Hem de gerçekten.
Kendisi çok tipsiz. Çok şişman.
Ve kameraya bakıyor.
Tipsiz.
Kameraya bakıyor.
Aman Allah'ım, daha çok bakamam.
Evet, burası bizim mahalle adamları da geldi.
Bro bak, benim bir daha çöp kutumu düşürmeyin. Ben sizi kafanıza atacağım.
Düşüremeyecekler çünkü öldüler.
Şu an sadece iki combo tekrar. Tükürme ve sümkürme. Bunlar da ben de arasında voleybol oynuyor. Birisi vuruyor, bu adamı sekiyorum, geri vuruyor. Ve geğirme de geldi. A S, A S, A S, A S, A S, A S.
Sa, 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 a, sa, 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 sa.
Dedeciğim al.
Ah be Didem, Didem ben, Didem ben. Az önce bana tokmakla vuruyordu, seni görünce kaçmaya başladı.
Dedem kaçma.
<laughs> Ben böyle adaleti yiyeyim ya.
Tak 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 tak. Uf.
Kaydı.
Evet kaydım.
İşte adam.
Onda hızlı koşarak yapabiliyoruz ama ben şu an hızlı koşmayı beceremedim. Az önce yanlışlıkla yaptım.
Evet.
Evet, şu adamı da bir dövelim. Bak dede benden daha
Yaşlı adama el kaldırıyor. Edepsiz, ahlaksız.
hava vuruyor kardeşim, benimle hiçbir alakası yok. Aa, bilmem.
Hobo'ya kim oynatıyor?
Dede benden daha hızlı koşuyor ya.
<laughs>
Merhaba kardeşim. Aa polis. Hep polise bir kinim olmuştur.
Evet, benim de.
Allah. Kasmaya başladı lan bir anda.
Evet, az önce de daha az güç kullan dediğin için.
Dönememiş.
Evet. Aferin.
Aferin bana.
Aklını yiyeyim. Senin yüzünden kasıyor oyun. Isır adamı.
Heh. Ya.
Isır adamı.
Isıramıyorum. A, S, A, S, A, S. A, S. Aha.
Tükürebiliyoruz. Tükürmeyebiliyoruz.
Dur kardeşim.
Niye sıçamıyoruz ya? Muruk.
Merhaba canım. Bak kaçma kardeşim. Sana tüküreceğim, geğireceğim, tüküreceğim. Ha.
Kolaydı. Aa, muruklar.
Allah. Meretler.
Hayır, muruktu bunlar.
Adamlar tek sigara 3 kişi içiyorlar.
Classroom. <laughs> The classroom.
Amına koyayım.
Yani
Amına koyayım.
The classroom'a benziyor.
Bak kardeşim.
Değil mi?
Hayır.
Classroom gibi. Biz 3 kişi 4 kişi geçiyorlar orada ama.
Ya kardeşim sus da. Ve ebemizi sikecek adamlara geliyoruz.
Evet. Anamıza avradımıza küfür etti bunlar.
Kardeşim bak.
Şu moruk. Moruk.
Ya ben de voleybol oynuyorlar sanki.
Göbeğimizde vuruyor.
Göbek gücüyle ben adamları dövüyorum. Allah.
Hemen bir daha göbek gücü. Aa, göbek, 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 göbek.
Aha onu da aldım ve
Sıçma gücü. O.
osurma. S.A. Aha. Gel bakayım. Arkadaşım. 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 Arkadaşım dur bir osurabilir miyim? Arkadaşım.
Sağ sağ.
Arkadaşım osurabilir miyim? Arkadaşım bir dur da osuracağım.
Kardeş bir dur osuruyor.
Tamam.
Ben.
Kurbanımı buldum.
<laughs> Ya. Ona da
İşte bu be. Neyse dediğim gibi burada sadece tek bir dilenci var, o da biziz.
siz o zaman siz hepiniz dilenci tek.
He? Hadi hızlı koş. Koşamadım.
Evet.
A S A S S A A S A S A S.
Adamın üstüne oturuyorum. Evet. Bir
Bekle bir.
Evet.
Aynen şöyle daha Allah.
Evet. Abone ve like, abone olup like atarsanız bu oyunu sevdiğinizi anlarız. Evet.
Ve HOBO 2'yi çekeriz.
Evet.
Peki neden mi HOBO 2'yi çekiyoruz? Çünkü HOBO 2'de dediğimiz gibi mega sıçma var.
Evet. Mega sıçma. Ve mega sıçma.
Mükemmel. O yüzden HOBO 2'yi
Bence editlememiz gerek.
çekmeliyiz. Ve bu sırada bu adamları dövmek devam amına. Tabii kolsuzluğumla beraber dövemiyoruz genellikle.
Aa. Ver biraz ben alacağım.
Tamam kardeşim bekle. Çöp kutusu geldi.
Ya her yerde çöp kutusu var zaten ama.
Evet. Merhaba. Otobüs mü bekliyorsun?
Aga be.
Ben de birisini dövmeyi bekliyordum.
<laughs> Bizim normalde.
Dur kardeşim ben şu şişeyi bir alayım. Kardeşim dur bir şişeyi alacağım bak. Ha?
Nasıl bizim mahalle adamları da geldi.
Bak kardeşim bak. Senin bak kafanı şişeye kıracağım bak. Boşlukta kırdım yanlışlıkla.
Ya.
Senin benim. Ve
Ve kusma.
A S A A S A A S A A S S A A S A A S S A A S A A S A.
Yapamıyorum.
A şey varmış.
Bir sürü şey var.
Şişe.
Tamam ver hadi.
Şişeyi almam lazım.
Benim de oyunu oynamam lazım.
Şişe.
Aa, araba bana çarptı. Bizi gondikleyen adamlar var burada.
Ve burada da oyunun yapımcısı.
Armor Gang.
Ve güzelce bir kustuk. Daha çok kustuk. Oyunun başında sadece yumruk ve tekme varken şu an kusuyoruz.
Çok iyi. Nereye gidiyoruz? Evet. Ve osuruyoruz.
Osuruyoruz.
Ve evet çok
Tükürüyoruz. Tükürüyoruz.
adam.
Komba yapıyoruz.
Evet.
Mükemmel.
Yani bu kadar rahat, güzel. Aha, gece kulübü.
Oo, gece kulübü.
Oo.
Oo, güvenlik abimiz gelmiş.
Güvenlik abimizin ağzına biraz.
Güvenlik abimize kustuk.
Evet, o da kaçtı. Abla sen nereye gitmek?
Bir de burada da gece kulübü ve güzel bir karı. Yani strip.
<laughs> Striptiz kulübü. Abla bir dur.
Kardeşim adam gibi yanına gidersen.
Abla. <laughs> Ablaya kaydım. My name is Ramos.
<laughs> Ya. Kardeşim yürümeyi öğren de gel.
Aha, sıçma. <laughs> Yeah. Devam ki. Canım fullendi.
Çünkü checkpoint'ten geldik. Eman eman sıçma.
Sıçma. Deli kaçıyoruz oraya.
Bir de bunun mega sıçması var.
Evet.
O da HOBO 2'de. Dediğim gibi videoya like atıp yorum atmayı ve paylaşmayı, öne çıkarmayı unutmayın. Oğlum boşluğa adam hayat. Adam boşluğa. Daha çok kustuk, daha çok sıçmalıyız.
Evet. <laughs> Çünkü ishal olduk. Ya bu adam yine kaçtı.
Abi bu.
Boss fight gel.
Sen bu fight'ı biliyor musun?
Hayır.
Ben biliyorum o yüzden. O yüzden bana ben biliyorum.
Ya ver.
Nereden kafan kafan <laughs> çakıtı gelecek.
<laughs>
Bak yiyorsun.
Ya ben daha bu şeyle yapamıyorum.
Ya şuna şey yapınca başka yere doğru gidiyor. Ya karşı canım bitti bile.
Arkadan da bize kumpas. Su. Şerefsiz.
Ya görmedim.
Abi Marcelo çok çok çalıma ne dedi. Tık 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 tık.
Vuramadım.
Evet.
Sen bana vurmak ya.
Aa!
Abi. Can yok. Can yok.
İşte bu yüzden bana verdin. Bitti.
Aa, Bobo geberdi.
Ama bize var hocam. Hızlı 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 hızlı. Gelmiyor, basamıyorum, açılmıyor. Abi pesat kullanamıyorum. Aman aman. Evet.
Video, evet, oyunu bitiremeden videoyu bitiriyoruz.
Buraya kadarmış. Oyunu bitiremedik.
Evet ama Hobo 2 bitireceğiz.
Evet. Hobo 2'yi beklemekte kalın. Mega sıçma için. Görüşürüz.
Bay bay.
Hobo 2'de.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Hadi kapat.